Cin iki orta displazi, cin üç ise ağır displazi olarak ifade edilebilir. Smear sonucunda cin iki, cin üç geldiği zaman bir hastada mutlaka H P V D N A'nın varlığının saptanması, tiplendirilmenin yapılması ve hiç vakit geçirmeden kolposkopik inceleme, kolposkopik biyopsi ve endoservikal küretajla hastanın tam değerlendirilmesi gerekir. Çünkü cin üç hastalarının altında bazen mikroinvazyon da olabilmekte ve bu durum smearde atlanabilmektedir. Cin üç bir noktada rahim ağzı kanserinden bir önceki son adım olarak da kabul edilmelidir ve etkin bir şekilde hızla tedavi edilmelidir. En doğru tedavi yöntemlerden biri konizasyondur. Ve cin üç hastalarında etkin ve doğru konizasyon işlemi yapılmasına rağmen gerileme yüzde kırk kırk beş oranda mümkünken yüzde on on beş hastada tedaviye rağmen ilerleme de söz konusu olabileceğinden bu hastaların tedavi sonrasındaki takipleri ve değerlendirilmeleri de en az tedavi kadar önem taşımaktadır.